Çok uzun zamandır beklediğim çekicilikte, Al Beni de bir rol keşfettiğimi hissettim. Bu heyecanla ilerledim. Rol için her şey istediğim gibi gidince tamam dedim, rol bu.
Bu hikayede sizi neler bekliyor? Bu, buna benzer bir şey söylemiştim. Bu çok tanıdık, e, bildik bir e, şey bekliyor hepimizi bence. Okuduğumda e, ilk hissettiğim demeyeyim, ilk düşündüğüm şey şu oldu yani. Hani ne kadar iyi bildiğim bir şey bu. Yani bu ailenin içi, tam öyle kalabalık bir ailem yok ve böyle krizler yaşamamama rağmen e, ne kadar bildiğim bir hikaye bu dedim ve bu beni çok heyecanlandırdı. Böyle şeyleri severim. Yani aile içi hikayeler zaten böyle heyecanlandırır beni, daha etkiler. Herkesin kendinden, ailesinden, çok yakınlarından bir şey bulabileceği, bunu samimiyetle söylüyorum, klişe bir laf olsa da bir dizi bekliyor bizi diye düşünüyorum.
Senaryoyu ilk okuduğumda çok heyecanlandım. Çünkü uzun zamandır sürekli kendi kendime şey söylüyorum. Bir iş bekliyorum. Allah'ım bir iş bekliyorum. Okuduktan sonra dedim ki bu iş o iş. Tamam dedim. Başlıyoruz. Ee, çok mutlu oldum. Ondan sonra görüşmelere gittik, oldu vesaire. Süreç başladı. Bu senaryo bize ne anlatıyor? Bu senaryo, çok spoiler vermeden, bir babaannenin, bir ailenin ee, iç çatışmalarını, içerideki kardeşler arasındaki işte ya da anne baba arasındaki, anne çocuklar arasındaki çatışmaları anlatıyor. Aslında hepimizin ailesinde olduğu gibi. Yani bu bize ailemizi gösteriyor. Biraz bizim yansımamızı anlatıyor.
Aaa, senaryoyu ilk okuduğumda çok heyecanlandım çünkü eee, Gül Abus'un senaryolarını çok seviyorum gerçekten. Karakter, emm, karakterin içindeki eee, gizli, eee, nasıl diyeyim, emm, tehlikeli yanı hoşuma gitti aslında. Eee, ve bütününde de gerçekten eee, seyircimizin çok severek izleyeceği bir iş olacağını düşündüğüm için kabul ettim ve eee, zevkle oynayacağımı düşünüyorum.
Çok canlı bir hikaye. Böyle hayat gibi. Çok akışkan, bir sürü şey oluyor arka arkaya. Ve e, heyecanla okudum o yüzden.
Ya, senaryoyu okuduktan sonra hemen, eee, eşime ne söylediğimi <chuckles> anlatayım isterseniz. Böyle şey gibi geldi, böyle, eee, bir t- Danimarka filmi havasında başlıyor aslında. Yani o, eee, bir aile toplantısıyla başlıyor. Ondan sonra ailenin kendi içerisindeki böyle ufak ufak, eee, sırlar, problemler, birbirlerinden saklanmış hikâyeler falan çıkmaya başlıyor ve biz bir anda böyle her şeyin yokuş aşağı gitmeye, eee, başladığını izliyoruz ve, eee, aslında dışarıdan göründüğü kadar da sevimli olmadığını her şeyin anlamaya başlıyoruz. Tam böyle bir Östlund filmi havasında ama onu tabii ki Türk versiyonu, yani bir Türk aile yapısı içerisinde geçiyor. O yüzden karıma ilk söylediğim şey bu olmuştu yani böyle bir kuzey filmi gibi yani çok enteresan bir iç çatısı, yapısı var, eee, senaryonun. Daha yani o ilk aile toplantısı ve ufak ufak, eee, o ailenin, eee, disfonksiyonel taraflarını keşfettiğimiz andan itibaren zaten içinde olmak istedim ben projenin, yani çok hoşuma gitti.
Ananızı o kadar düşünüyordunuz madem, alaydınız bir eve oturtaydınız ya. Açtırmayın şimdi benim ağzıma.
Sen ne biçim konuşuyorsun kızım ya? Bir günden bir güne beş kuruş para istedik mi biz sizden? Kocam beni öldürecekler dedi, evimi sattırdı. Biz de bu hallere düştük.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladım duyamazsın, aldırma gönül.
Dedim ama sana değil mi anneciğim? O çocuklarının hiçbiri sana bakmayacak. Benim elime kalacaksın demedim mi?
Kardelenler bu akşam A T V'de başlıyor.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.